Kan Çiçekleri 140. bölüm bu hafta yayında. Sezon finaline yaklaşan Türk dizisi hayranları, kaderin onları sınadığı Dilan ve Baran'ın mutlu sonla bitmesini bekliyor. Boşanmalarını atlatıp hayatlarında yeni bir sayfa açan çiftin mutlu sonla bitmesi beklenirken, evlilikleri yalandan çok sevgi ve şefkat üzerine kuruludur. Kan Çiçekleri, İngilizce'ye 'Kan Çiçekleri' olarak çevrilir ve Türk dramasının hikayesi etrafında bir kelime oyunudur. Kan, Dilan ve Baran aileleri arasındaki husumeti ifade eder ve bir çiçek gibi sulandıkları her koşulda çiçek açar, böylece etraflarını saran düşmanlığa rağmen birbirlerini sevmelerini sağlar. Kan Çiçekleri, iki aile arasındaki kan davasına son vermek için zorla evlendirilen Dilan ve Baran'ın hikayesini anlatıyor. Dilan ve Baran, birbirlerinin zorluklarını fark edip yakınlaştıkça birbirlerine olan yakıcı aşklarının farkına varırlar ve ailelerinin tüm düşmanlığına rağmen birbirlerinin çekimine kapılmaktan kendilerini alamazlar. Dilan, yurtdışında eğitim almayı ve hayatını en iyi şekilde değerlendirmeyi planlayan hırslı bir genç kadındır. Ancak planları, kısa bir süre sonra babası ve açgözlülük yüzünden annesinin öldürülmesini kendi babası tarafından organize edilen Baran'ın dahil olduğu trajik bir olayla kesintiye uğrar.